Kalbin Zümrüt Tepeleri bir kitabı muhasebe yazısı. Kendi kendini sorgulama da diyebileceğimiz muhasebe, müminin her gün, her saat iyi kötü, yanlış doğru, günah sevap yaptığı şeyleri gözden geçirip, hayırları, güzellikleri şükürle karşılaması, inhirafları, günahları istiğfarla gidermeye çalışması, yanlışlıkları, kötülükleri de tevbe ve nedametle düzeltme gayret ve cehdidir. İkincisi, insanın kendi kendini ledünnî yanlarıyla, iç derinlikleriyle, mana ve ruh enginlikleriyle keşfedip tanıması, gerçek insani değerlerin ortaya çıkarılması, bu değerlere esas teşkil eden duyguların geliştirilmesi ve korunması yolunda bir ruh cehdi ve düşünce sancısıdır. Muhasebe, müminin iç dünyasında bir kandil, vicdanında da bir hayırhah ve nasihatçı gibidir. Her fert onunla hayrı şerri, güzeli çirkini, Allah'ın sevdiğini sevmediğini birbirinden tefrik eder ve hayır soluklu o nasihatçının rehberliğinde en aşılmaz gibi görünen engelleri aşar ve hiçbir şeye takılmadan gidip hedefine ulaşır. Selef-i Salihin her günkü iş ve davranışlarını ya kaydeder veya hafızalarına alır, sonra da bunlar arasında kalbi endişe ve vicdani ızdıraba sebebiyet verecek bir kısım nahoş hususları, ileride ruhlarında meydana gelmesi muhtemel gurur fırtınalarına ve ucup girdaplarına karşı dikkatlice kullanır ve aynı zamanda günah saydıkları şeylerde istiğfara sığınır, hata ve inhiraf virüslerine karşı tevbe karantinasına dehalet eder sığınır, nihayet temsil ettiği güzelliklerden dolayı da yüz yere kor ve şükranla iki büklüm olurlardı. Muhasebenin gerekliliği açısından şu 7 madde sayılabilir. Bunlardan birincisi, halin değerlendirilip geleceğe hazırlanılabilmesi. İkincisi, geçmişte işlediği yanlışları telafi edip Allah nezdinde aklanabilmesi. Üçüncüsü, dünü, bugünü ve yarını itibarıyla kendi kendini sorgulayıp gerçek değerini bulabilmesi. Dördüncüsü, Allah'la münasebetleri açısından iç dünyasında sürekli yenilenebilmesi ancak ve ancak sıkı bir nefis muhasebesiyle mümkündür. Beşincisi, Müslüman ne kalbi ve ruhi hayatı ne de umumi davranışları itibariyle katiyen muhasebeden müstahni kalamaz. O bir yandan dün ihmal ettiği, hatta yıkılmasına göz yumduğu geçmişini onarıp ihya etmeye çalışırken, diğer yandan da Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad Ey iman edenler! Allah'tan korkun, ona karşı saygılı olun ve herkes yarın için ne hazırlamış ona bir baksın. Haşr suresi 18. ayeti yıldırımlar gibi ürpertici, rahmet gibi inşirah verici uyarılarıyla teyakkuza geçer. Altıncısı, ancak böylece kendine çeki düzen verir, elinden geldiğince bütün fenalıklara karşı kapanır, İçinde bulunduğu anı tıpkı bir döllenme mevsimi, bir bahar faslı gibi değerlendirir ve uhrevilik performansı sergileyebilir. Ve yedincisi de imanın verdiği şuurla, basiretle o anın her lahzasına ayrı bir derinlik kazandırır. Zaman zaman cismaniyete toslayıp sarsılsa da اِنَّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَاِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. Sineleri her zaman Allah'a karşı saygıyla çarpan müttakiler, şeytandan bir tayf bir vesvese dokunduğu zaman hemen Allah'ı anarlar ve derken gözleri açılıverir. Araf suresinin 201. ayeti ilahi beyanına göre her zaman tetiktedirler. Muhasebe duygusunun kaynağı itibariyle iman, kulluk, tevfik, kurbiyet ve ebedi saadete mazhariyet gibi mevzularda tamamen ilahi inayet, ilahi rahmet yörüngelidir ve yeis gibi mutlak emniyetin de en amansız hasmıdır. Evet, o her zaman huzur ve itminana açık olmasının yanında korku, endişe ve ürperti eksenlidir. Muhasebeye açık gönüllerin buğulu yamaçlarında her zaman لَوْ تَعْلَمُونَ مَا عَلَمْ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız iniltileri yankılanır. Muhasebenin zorluğu açısından şu ifade edilebilir. Bu ölçüde kendi kendini sorgulamanın zor olduğu söylenebilir. Ama bu seviyede nefsini muhasebeye tabi tutmayanın da zamanı değerlendirmesi, bugünü dünden, yarını da bugünden farklı yaşaması mümkün değildir. Böylesi zamanzedelerin uhrevilik performansı göstermeleri ise bütün bütün imkan haricidir. Muhasebenin neticeleri açısından da şu üç madde ifade edilebilir. Bunlardan birincisi, nefsin sürekli sorgulanması ve ona itap, azarlama imanın kemalindendir. Hayatını insanı kamil ufkuna göre planlamış her ruh, yaşadığı hayatın şuurundadır ve ömrünün her dakikasını nefsiyle mücadelede geçirir. İkincisi, kalbine uğrayan her hatıraya, kafasından geçen her düşünceye parola sorar ve vize tatbik eder. Şeytana, asaba, hassasiyete açık her işinde nefsaniliğini yakın takibi alır.
Çok defa onun en güzel, en makul davranışlarından dolayı bile kendi kendini sorgular. Akşam sabah elindeki tığını nefsini levm, kınama atkıları arasında dolaştırır ve bu ruh haleti içinde hayat dantelasını örmeye çalışır. Her akşam eksik ve yanlışlarını bir kere daha kontrol eder. Her sabah bütün günahlara kapalı ve yepyeni bir azimle hayata açılır. Üçüncüsü de o böyle bir sadakat ve vefa, böyle bir tevazu ve mahviyetle iki büklüm olup başıyla ayaklarını aynı noktada birleştirdiği sürece ona gök kapıları ardına kadar açılır ve kendisine "Gel ey sadık ki mahremsin, bura mahrem makamıdır, seni ehli vefa gördük" denir ve her gün ayrı bir semavi seyahatle şereflendirilir. Zaten Cenab-ı Hak da وَلَا اُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ, hayır hayır kasem ederim sürekli kendini kınayan o nefse diyerek bu saflardan saf ruh adına kasem etmiyor mu? Allahümme ya Erhamer Rahimin neccina minel kerbil azim ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammed şefii yevmiddin ve ala ashabihil kiramil berareti ecmain. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.